Hayatının damla damla akışını izle.
Bu adamla kostüm yok. Bu çok daha tehlikeli bir adam. Güzel bir takas bence. Şu an iyi oynuyorum. Diğer lane'e göre daha iyi oynuyorum. Early game'inden bahsediyorum. Oradan sokma ama menzilinde değilim artık. Sokma artık. Oo, Marmelaus farming. Oo. Sokma abi. Cüz. Ne yapıyor? Niye base atmıyor? What the fuck? Yani gerçi Azir ittirebiliyor. Olur. Sıkıntı yok. Tutuştur olmadan öyle de hiç dediğin gibi evet. Öyle bir olay var. Ama sıkıntı yok. Şimdi kill denemesi yapabilirim kendisine. Last Stand'de oynadığım için. Last Stand'le birlikte TP'sini attı. Oynayabilirim. Adamın şeyini ping derken farm kaçırdık. Oho, outplaylendim. Wow. Şimdi saçma sapan trade'lere girmem gerekiyor bu adamla benim. Ki öldürme şeyine gelebileyim noktasına. Mesela bunun gibi bir trade. Bunun gibi bir trade. Bunun gibi bir trade mesela. Aynen. Benim için kötü trade'ler değil bence. Ama az önceki Kayn oyun domine ediyor ya. Hoş değil bu. Ya Ocean Drake alması çok kötü, can dolduracak çünkü kendi kendine sebepsiz yere. Tamam, ulti bayağı fazla hasar vurdu orada çünkü Last Stand'im vardı. Bilerek Q'yu atmadım. Ace yok adamın.
Buraya niye ittirmiyorduk? Neyse. Ben ittireceğim artık. Çok hızlı hızlı çıktı buradan yani. Çok geç artık. Şimdi şöyle, Azir'e karşı oynayış stilim saçma sapan trade'lere gir, vurabildiğince hasar vur. O canını dolduramıyor, sen dolduruyorsun şeklinde. Ki zaten gank geldiğinde öldürmemizin sebebi de benim bu oynayış tarzım. Bu ototem atma sebebini de gördünüz. Nereye base mi atıyor, ne yapıyor bunu görmek için. Aşağı mı gank atıyor, yukarı mı gank atıyor, bak yukarı gidiyor. Adam haritada dolaşıyor. Şu an temposunu yani benim yaptığım gibi boşa kullanıyor o ilk zamanlar artık tabii. Yapmıyorum öyle. Şu an mesela boşa kullandı tempo. Temposu vardı, boşa kullandı. Base attı, sağa sola gitti vesaire vesaire. O benim oynayış çok iyiydi bu arada. O benim oynayış. Oh. Oh. Güzeldi, güzeldi. Mekaniksel olarak Vladimir'in her şeyini kullandık orada. Ya bu soruyu Elit'e sormam lazım mesela. Şimdi gece tırpanı almak için bu ait bak <laughs> şu salak ürün sayesinde tek attım az önce adamları, o yüzden öldüler. Aa, saçmalık. Seviyorum Azir'e karşı bunu oynarken ya gerçekten. Acaba doldurabilir iksiri Night Harvester'ı bitirmek için satmak mantıklı mı? Onu sormak lazım. Rune sayesinde öldürdüm adamı bu arada gerçekten. Evet, erken görse kaynadı dışarıda, doğru. Geç geldi biraz. Değil. Yani aslında sürekli Q atacağım için her an doldurabilir iksire ihtiyacım yok ve canımın az olmasını istiyorum bu ürünle oynarken. O yüzden. Evet, doldurabilir iksiri satmam kötü olmadı. Niye? Ya şu sürekli Q atıyorum, can dolduruyorum. Tempomuzu kullanalım şimdi, tempomuz var. Yani şöyle sattım, evet farkındayım. Play yapmıyoruz galiba. Bu var. Bunu alabiliriz. E'si yok. Kaç saniye? 20 saniye. 20 saniye E'si var. Kırmızı küm yapıp Ghost üzerine koşsam. Okey, flash'ını aldım. Adam ölmek istiyor. No flash. Ya bait attım. Ölmüş olması gerekiyor biliyor musunuz? Orada ölmüş olması gerekiyor adamın. Aa, ultisi var ama. Aa, farmı da kaçırdım. Aa, bu minyonlar ne yapıyor? Ne oluyor? Evet, ultisini de aldık, flash'ını da aldık. No F no R I can we can surely, değil mi? <laughs> Surely clueless. Teleportunu da kullandı. Burası yok, tempo hazırda şu an ama kullanmıyor. Lane'de sağ sol yapıyor. Güzel. Darkin Kane gitti oraya.
Bak şimdi tempo bende. Bunu savaşarak kullanabiliriz. Darkin Kane'lendik galiba. Oo! Oo! Democu gördünüz mü? Oo! Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Boom. Arkasına geç. Boom. <laughs> Let's go. Let's go. Gece tırpanı baby. Bu bozuk ya. Bu normal bir item değil cidden abi. Bu kadar güç patlaması. Onu geçtim. Benim rünün verdiği, attığı hasara bak. Rünüyle bu oyunda 639 vurmak nedir abi? Burayı klip alabilirsiniz çok bu arada. Last Stand direkt bozuk. İkisini birleştirdim, direkt bozuk yani. Yani oynayış meselesi. Bu arada orayı gerçekten klip almanız lazım benim için. Göreceğim.
An ally has been slain.
<laughs> E'sini kullanın, süper. Bu ne? Oo.
Been slain.
What the fuck is this? Bebek bakıcısı? Harbiden bu arada bebek bakıcı da yapıyor şu an.
An enemy has been slain. Dominating.
Tahmin ettim. <laughs> Salak. <laughs> Tahmin ettim. <laughs> Kumardı aslında. Evet, kumarı kazandım yani. Ya adam kullanmasaydı içime. W'dan çıkınca ölecektim ben. İçime kullandığı için öldü. Last Stand'in gözünü yiyeyim bu arada. Kaç vurdu? Ben Azir'e... <laughs> Şaka bu, şaka bu ürün. Gerçekten o kadar fazla value aldım ki üründen. Bakın arkadaşlar. Yani anlamanız gereken şu. Oyunun bu dakikası sadece bir ürünle bu kadar vurmak absürt bir olay. Anlatabiliyor muyum? Bayağı absürt bir olay. Bunu söylemem gerekiyor size. Aa, my bad buraya. <clears throat> İnşallah oyun taşımaz bu hareketi yaptım diye bu adam. Eyvah. Eyvah. Oo, clutch gameplay. 1225 oldu bu arada. Onu da kesecek. Double shutdown. Oo. Bu ne kanka, top lane'de ne oluyor? <laughs> What the fuck? Orada sadece Ornn'a focus atıp geri çekilmem gerekiyordu. Bu şımarıklığım bana kaybettirecek çünkü Kayn iki tane shutdown aldı. Ben MC'mi kaybettim. Level aldı falan filan.
An enemy has been slain.
Yani ne yapıyoruz şu an? Hala trollüyoruz bak.
Enemy double kill.
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Okey. Bir Rabadon'a farmlamam lazım. Ultim yokken kesebilir miyim Lucian'ı ya? <laughs> Güzel hasar, güzel hasar, güzel hasar. Bu adam niye buraya geldi?
An ally has been slain.
Vallahi kaybedeceğiz ha. Sıfır şaka. Olaf da ölecek şimdi bak.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Kimse ölmedi. Ne oluyor abi? Alo, alo. Ya oyunu kaybedeceğiz galiba. Ben kötü oynuyorum ya şu an. İyi oynadığımı düşünmüyorum. Buraya iteceğim, ondan sonra oynarız buraya. Beni mi kapatacaklar? Why? My man, what the fuck are you doing my man? My man. Vay, buraya gel.
An enemy has been slain.
Ölmüş olması lazım ultime.
Shut down.
Oh, benim hasara bak. Allah'ım Vladimir Allah'ım. Vay, neler yaptı bu arada gerçekten. Bir base'i koyduk burada. Chat. İlk kez Vlad oynuyor gibiyim sanki, değil mi? Aynen. MR alacaklar. MR alacaklar için hemen ama hemen eşik değneğine gidiyorum. Go Baron, go Baron, go Baron, go Baron, bitti oyun. Go Baron. Baron alabiliriz şu an. Ben beni pushlayacağım. Gelirlerse zaten dalarım. Ashe ölmek istiyor. Nami niye E vermiyor bana? Lucian öldü. Sadece ultimi öldü Lucian. Bu da ölecekti flash kullanmasa.
An enemy has been slain.
An enemy has been slain.
Bitirebilir miyiz? Bitiririz galiba. Nice nice nice. <laughs> Last'tan 2126 vurmuş. Abi. Ah verdiğim en iyi kararlardan birisi orada double kill atmamı falan sağladı. İnanılmaz bir ürün, inanılmaz bir ürün. Aklımı yitireceğim. Çok iyi. 34K.